Merhabalar, ben Sidar Budak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yaz ayları geldi. Gerçekten çok sıcak. Temmuz ayında Ağustos sıcağını yaşıyoruz. E ben de Ataşehir'deki dükkanımın bahçesinde e, barbekü alanımda bugün videomu sizlerle çekmek istedim. Bence hayatınızda yapabileceğiniz en iyi hamburgerin tarifini sizlerle paylaşıyorum bu videoda. Sırrı, gizemi etinde saklı. Şimdi önümde üç parça et var. İşte bu üç eti birleştirerek muhteşem hamburgeri yapacağız. Ne mi var önümde? Evet, üç yüz gramlık muhteşem bir mermerimsi yapıya sahip dry age bir antrikot. Hemen yanında dört yüz gram yağlı brisket ve dört yüz gram da tam kaburganın ortasından yap yağlı mermerimsi dokuda bir e, kaburga etini alıyorum. İşçilik de çok önemli. Etimizi öncelikle sıfır dereceye kadar soğutuyoruz. Buz gibi bir et olması lazım. Kıyma makinesinin en iri aynasından bir sefer çekiyoruz. Bakın, iyi soğumuş olmazsa etimiz, hamburgerimizin kıyması çamur gibi olur. O da ezer ve lezzetini kaçırır. O etin içindeki su tanecikleri kocaman kocaman kalmasını istiyoruz. Kıymamızı çektik. Hatta kıymayı çektikten sonra şimdi sosu falan yaparken yine kıymayı dolaba koyacağız ki soğuk olsun. Hemen geçiyoruz sosumuza. Sosumuz daha önce de anlattığım gibi çok güzel bir hamburger sosu. Neler var? Ketçap, mayonez, hardal kullanacağız. Birazcık turşu ve turşunun suyu ve bunları birleştireceğiz. Çok güzel bir sos hazırlayacağız. Hemen yanında da karamelize soğanımızı yapacağız. Brioche hamburger ekmeklerim var biliyorsunuz. Online kanalım Etin En İyisi'nden ve Ataşehir'deki Beefs Grill and Bread'den alabileceğiniz hamburger ekmeklerim de var. Bunlarla hepsini birleştiriyoruz. Hemen hızlıca başlıyoruz. Evet, demin gösterdiğim o güzel etlerimi gittim. Sop soğukken kıyma haline getirdim. Şimdi yaklaştığımızda ekrandan kıymanın göz göz ve ne kadar böyle yüzde yirmi beşe yakın yağlı olduğunu görüyorsunuz. İşte arkadaşlar, yüzde yirmi beş yağlı, yani hamburger ve köftelerin kesinlikle yüzde yirmi beşin altında yağ olmaması lazım dediğimde siz tutup sakın yedi yüz elli gram yağsız bir et iki yüz elli gram da yağla birleştirip bir kilo üzerinden yüzde yirmi beşlik oran tutturmaya çalışmayın. En lezzetli hamburger kendi etinin üzerindeki yağ ile çekilen kıymadır. O yüzden işte sırrı burada. Antrikotumuz mermerimsi dokuda yağlı. Brisket yağlı, kaburga yağlı. Zaten bunlar birleşti muhteşem olacak. O yüzde yirmi beş yağ, yüzde yirmi yedi yağ oranını tutturduk ya, pişirirken yağımızın fazlası gidecek. Ama soğuk olacak, yağlı et olacak ve şimdi de devam ediyoruz. Hızlıca sosumu hazırlayacağım. Sosumuz zaten çok basit. Her zaman benim en çok kullandığım hamburger sosum. Şimdi hemen Şöyle yaklaşık iki yemek kaşığı kadar ketçabımdan koyuyorum. Bir yemek kaşığı kadar mayonez giriyorum. Yarısı kadar da hardalı girdim. Şimdi bitti mi? Hayır. Sıra geldi bir, bir parça turşumu güzel güzel doğrayıp içine girmeye. Ketçap, mayonez, hardal ve turşumuzu karıştırıyoruz. Kıymamız hazır, sos hazır. Hemen karamelize soğan içinde soğanlarımı şöyle bir doğrayayım. Ondan sonra onu hamburgerle beraber aynı anda yapacağız. Evet, artık tezgahta işimiz bitti. En cafcaflı güzel yerine mangalın başına doğru hop kadrajı çevirelim ve oraya geçelim. iki yüz altmış derecede kaldırdım. Evet, alışık olduğumuzdan farklı iki tane plate var. Karamelize soğanı yapacağım tarafı şöyle birazcık yağladım. Tavam kızdı. Sese hazır mıyız? Karamelize soğanların karamelizasyonu başlıyor. Esmer şeker atıyorum. Yumuşadıktan, kendini saldıktan sonra hemen balzamik sirkeyle olayı bağlayacağım. otuz saniyeliğine kapağı kapatıyoruz. Isı içeride iyice hapsolsun. Son noktaya geliyoruz. Balzamik sirkemizden verdik. Evet, karamelizasyonumuz tamamlanmak üzere. Evet, bu burada devam etsin. Şimdi kıymamızdan şöyle yüz gramlık kadar iki tane top yapıyorum kendime. Ve bu iki topu hiçbir baharat, çeşni vermeden direkt plate ızgarama atıyorum. Atar atmaz mümkün olduğunca en çok seviyede eziyorum. Hemen üzerine tuz. Tek vereceğimiz şey tuz ve karabiber. Güzelce çıtır çıtır bir kızarmışlık olunca arkayı çevirdim. Hemen buradan da alıyorum. İkisini de çevirdim. Hamburger ekmeklerimizin içine güzelce tereyağı sürüp onları da nar gibi içinin kızarıp hazır olması için koydum. Sıra geldi cheddarlarımı ilave etmeye. Evet, hamburger ekmeğimizin içi müthiş. Hemen hızlı davranarak etlerimi alıyorum.
Ekmeğimizin üzerine sosumuzdan sürüyorum. Meze soğanımızı giriyorum ve kapatıyorum. Bakar mısınız şuna? Sulu sulu şöyle bir kaldırıyorum. Mis gibi kokuyor. Tatmamak için zor duruyorum. Hemen tadıma geçeceğiz. Hmm, böyle sulu sulu, akışkan, muhteşem bir hamburger var. İkiye bölmek istiyorum. Müsaadenizle. Hmm. Muhteşem bir şey bu. Gerçekten muhteşem bir hamburger. Evet, eldivenlerimi de çıkarmadım çünkü gayet böyle kirlenecek. İşte dünyanın en güzel hamburgerinin tarifini sizler için hazırladım. Siz de evinizde beş dakikada yapın. Afiyetle benim gibi yiyin. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Şimdiden hoşça kalın.